Selam dostlar. Bugün Türkiye'nin ilk sosyal yatırım platformu Ortak App'ten bahsedeceğim. Ayrıca şu anda yeni üye olan kullanıcılara bin T L bonus hediye ediyorlar. Bu tutarla hızlı bir şekilde uygulamayı denemeye başlayabilirsiniz. Detaylarını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Öncelikle Ortak uygulamasını Play Store'dan ya da App Store'dan indirebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri yer alacak. Ben iPhone kullandığım için App Store'dan indirdim. Detaylı olarak nasıl kullanılacağını anlatacağım ama basit bir şekilde anlatmak gerekirse iki yüzden fazla kripto seçeneğiyle Türkiye'nin en fazla kripto çeşitliliği bulunan borsası. Yakın zamanda içerisinde hisse senetleri de bulabileceksiniz. Ayrıca alış ve satışlardaki makas oranı diğer borsalara kıyasla çok daha düşük. Evet, şu anda Ortak App'in uygulamasının ekranlarındayım. Siz de hızlı bir şekilde açıklama kısmından indirebilirsiniz. En çok ilginizi çeken muhtemelen ilk kayıt olduğunuzda verilen bin T L. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bin T L size bir haftalığına veriliyor. bin T L ise veriyorlar ve bu bin T L ile dilediğiniz yatırımı yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bin T L'nizi sallıyorum iki bin T L yaptınız. Bir haftanın sonunda size verdikleri bin T L geri alınıyor ve karınız olan bin T L size kalıyor. Eğer bu tabii karı elde edebilirseniz, hani örnek olarak söyledim. elli lira kar ettiyseniz elli lira kalıyor. Diyelim ki zarar ettiniz. Size bin T L verildi. Siz yüz lira zarar ettiniz. Zararınızı Ortak App karşılıyor. Yani sizin hiçbir şekilde zararınız olmuyor. Yani aslında bu uygulamayı kullanmanız için böyle bir avantajlı kampanya yapmışlar. Ben bunu çok beğendim çünkü hani belki ilk başta uygulamayı kullanma ya da bir yatırım yapmaya çekinenleriniz vardır. Ya belki bu videoyu izleyip de hayatında hiç Bitcoin almamış ya da herhangi bir yatırım yapmamış ama ya bir gün yapacağım bir gün yapacağım da parama kıyamıyorum diyenler varsa alın size fırsat arkadaşlar. bin T L havadan para veriliyor size. Bir hafta kendinizi denemiş olursunuz ve kar ettiğinizde o kar da size kalmış olur. Yani gerçekten güzel bir kampanya. Yapmanız gereken tek şey hızlı bir şekilde uygulamayı indirip kayıt olmak dostlar. Açıklama kısmında linkleri yer alıyor. Bunun dışında ana ekranda kripto paraları görüyoruz. Tümüne tıkladığımızda tüm kripto paralar karşımıza geliyor. Bu arada ilerleyen zamanlarda Ortak uygulamasına hisse senetleri de eklenecek. Basit bir şekilde kripto para al sat kısımlarını göstereceğim ama bu uygulamanın çok daha güzel özellikleri var. Yani birçok borsada bulunmayan farklı özellikleri var. Öncelikle onları size tanıtmak istiyorum. Öncelikle cüzdan kısmında ek limit seçeneği var dostlar. Ek limit seçeneğiyle varlığınızın üç katına kadar yatırım yapma fırsatınız bulunuyor. Yani diyelim ki borsada bin liranız var, üç bin lira. yüz bin liranız var, üç yüz bin liralık yatırım yapma imkanınız oluyor. Bunun için ek limit seçeneğine tıkladıktan sonra zaten gerekli bilgileri burada görebiliyorsunuz. Burayı okuduktan sonra eğer ek limit istiyorsanız ek limit özelliğini açmanız gerekiyor. Şu anda ben de videoda sizlerle birlikte ek limit özelliğimi açmış bulunuyorum. Keşfet kısmında en iyi performans gösteren yatırımcıları görebiliyoruz. Tümüne tıkladığımda son yedi gün içerisinde en fazla kar eden yatırımcıyı görüyorum. Mesela Yeter isimli kullanıcı son yedi günde yüzde iki yüz elli kar etmiş arkadaşlar.
Bunu son otuz güne aldığımda Beyoncé isimli bir arkadaşımız yüzde yedi yüz elli dokuz kar etmiş son otuz gün içerisinde. Tümüne tıkladığımdaysa yatırımcıların bu uygulamaya kayıt olduğundan beri ettiği karlarda en üst sıralarda gelenleri görebiliyoruz. Gelelim uygulamaya adını veren ortaklık sistemine. Hemen sizlere göstermek için bir kullanıcıya ortak olarak bu sistemi anlatacağım. Seçtiğim yatırımcının beş yüz dokuz ortağı ve üç milyon liralık yönetilen varlığı var. Buradan gönderilerine bakabilirim. Genelde kendi stratejileriyle alakalı paylaşımlar yapıyor olabilir. Varlık dağılımını inceleyebilirim. Yaptığı işlemleri kontrol edebilirim. Eğer içime sindiyse yatırım yap butonuna tıkladıktan sonra seçtiğim miktarı yatırıp ortak olabilirim dostlar. Burada alt sınırın yüz T L olduğunu söylüyor. Yani minimum yüz liralık bir işlem açmam gerekiyor. Karımın da yüzde onunu bu yatırımcıya vereceğimi teyit ederek devam et kısmına tıklıyorum. Ben buradan iki yüz liralık bir ortaklık başlatıyorum ve onayla diyorum. Bu iki yüz lira yine benim cüzdanımda kalmaya devam edecek. Yani ortak olduğum kişinin cüzdanına gitmeyecek. Sadece o portföyünde hangi işlemleri yaparsa benim portföyümde de bu işlemler yapılmış olacak. Örneğin o portföyünün yüzde ellisiyle Bitcoin alırsa bende de otomatik olarak yüzde ellilik Bitcoin alımı gerçekleşecek. O bir satış yaptığında otomatik olarak bende de satış işlemi gerçekleşecek. Cüzdanım kısmına tıkladığımda mevcut ortaklıklarımda görebilirim. Gördüğünüz gibi burada ortaklığım bulunuyor. Yatırım yap kısmından ortaklık miktarımı arttırabilirim veya yatırımı çek kısmından bu tutarı geri çekebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaklık başlattıktan birkaç dakika sonra bile ortaklığımı sonlandırabiliyorum. Yani bir ortaklık başlattım diye ömür boyu kalacak diye bir şey yok. İstediğim zaman ortaklığı sonlandırabiliyorum. Burada da iki yüz lira yatırdığımı ve otuz üç kuruş zarar ettiğimi şu an için gösteriyor. Tabii çok hızlı davrandım, bekleyebilirim. Kar etmeyi bekleyip kar ettiğimde de çekebilirim. Ama size göstermek için hemen onayla diyerek ortaklığımı sonlandırıyorum ve yatırdığım parayı geri çekiyorum. Ortak App S P K'dan gerekli izinleri almış, yakın zamanda hisse senetlerinde görebileceğiz. Bu beni bu uygulamayla alakalı en çok heyecanlandıran şeylerden bir tanesi. Çünkü ben hisse senetlerine oldukça ilgiliyim. Ve yani hisse senedi alıp satmak özellikle mobil bankacılıkta falan bana bir tık daha böyle hantal geliyor, yavaş geliyor. Bilmiyorum, sevmiyorum. O yüzden ortak app'te hisse senetleri görmek için çok heyecanlıyım. Ayrıca bu ortak özelliğinde kendim de yer almayı planlıyorum. Yani siz de buraya geldiğinizde keşfet kısmında benim adımı arayarak beni bulabilirsiniz. Şu anda daha açmadım profilimi, o yüzden çıkmayacak ama buraya Muratcan Safyürek yazdığınızda muhtemelen beni de görebilirsiniz. Yani dilerseniz benim yatırımlarıma da ortak olma imkanınız olur. Ben de burada mutlaka yer alacağım çünkü sürekli zaten hisse senedi alıp satıyorum. Bunu ortak app üzerinden yapıyor olacağım arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu izlerken mutlaka eğer isterseniz benim profilime de göz atabilirsiniz keşfet kısmından. Peki diyelim ki siz de aynı şeyi yapmak istiyorsunuz. Yani siz de burada insanların size ortak olmasını istiyorsunuz. Burada şöyle bir avantajınız olacak. Diyelim ki insanlara kar ettiriyorsunuz. Onların karından yüzde on da siz pay alacağınız için Sizin için çok avantajlı olabilir. Yani diyelim ki sizin bu uygulamaya yatırabileceğiniz çok fazla paranız yok. Diyelim beş bin lira yatırdınız. Çok büyük bir para değil ama çok fazla kişi size ortak oldu ve burada yüz binlerce lira, belki milyonlarca lira sizin yatırımınıza ortak olan insan var. Ve siz öyle bir kar ediyorsunuz ki diyelim ki işte bir milyonluk portföyde siz yüzde elli kar ettirdiniz. Ne yapar? beş yüz bin. Ama sizin paranız değil bu beş yüz bin. Başkalarının parası. Hiç önemli değil. yüzde onu size geliyor. elli bini size geliyor. Yani bu açıdan cidden e, eğer yatırım konusunda iddialıysanız burada yatırımcı olarak da yer almanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun için sol üst köşede gördüğünüz gibi profilim yer alıyor. Buradan profilimi yayınla kısmına tıklayarak profilimi herkese açık yapabiliyorum. Böylelikle artık benim portföyüme diğerleri de ortak olabiliyor. Burada da söylediği gibi profilini yayınlamak için en az bin T L'lik bir portföyünün olması gerekiyor. Ben bunun için hemen bin T L'lik bir yatırım yapacağım. Tabi bu portföy içerisinde başkalarına olan ortaklığım hariç. Yani diyelim ben başkalarına beş bin liralık ortak oldum ama kendi hesabımda ayrıca bir alım yapmadıysam e, bu buraya başvuramıyorum. Yani en az bin T L'lik bir yatırımım olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle zaten benim bakıyorum cüzdanıma. Yani zaten bin liralık Tether'im varmış. Ben şu an profilimi yayınlayabiliyormuşum. Ekstra bir yatırıma gerek yokmuş. Hemen profilimi yayınla diyorum. Tamam, benim profilim yayınlandı. Şu anda hatta keşfet kısmında kendimi bulabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Belki evet, kendi kendime, tamam, güzel. Şu anda gördüğünüz gibi benim profilim oluşturuldu. Şu anda getirime sıfır virgül on beş diyor. Yani çok az tabii, daha yeni açtığım için. Ama benim profilim burada. Siz de beni bulabiliyorsunuz. An itibariyle arkadaşlar buradan ben kendi kripto para alımlarımı bu şekilde yapabiliyorum. Ana sayfada şu anda benim izleme listemde Bitcoin ve U S D T var. Burada daha fazla keşfet kısmına tıklayarak farklı kripto paraları da görebilir ve bunları izleme listeme alabilirim. Mesela ben özellikle Ethereum'u almak istiyorum. Hemen sağ üst köşeden izleme listeme Ethereum'u ekledim. Bunun dışında ne alabilirim? Şöyle bir bakıyorum. Burada Metaverse coinleri ilgimi çekti. Belki onlardan alabilirim. İşte bu zamanında iki bin yirmi birde falan böyle patlayan, bana da çok kar ettirmiş. İşte Mana'yı görebiliyorum. E V'yi görebiliyorum. İşte Sandbox vesaire. Buradan gerçi beklentimiz var hala ileriye dönük. Chiliz var. Buradan istediklerimi listeme alabiliyorum. Şimdi size yine örnek olması açısından mesela biraz Ethereum alacağım. Bu noktada arkadaşlar short ve long işlemler de açabilirim. Yani diyelim ki ben Ethereum'u spot olarak almayacağım. Yani atıyorum bir Ethereum alıp saklayıp zamlanınca, yani daha doğrusu fiyatı artınca satmak istemiyorum. Niye? Çünkü ben Ethereum'un düşeceğini düşünüyorum. O zaman ben derim ki bakın short kısmına tıklarım ve derim ki Ethereum düşecek. Mesela elli liralık işlem açıyorum. Hemen emri gözden geçir diyorum ve onayla diyorum. Şimdi elli liralık bir short işlem açmış bulunuyorum. Ethereum düşerse kazanmış olacağım dostlar. Bu arada hatırlatma yapayım ki ben bu işlemi açtığımda eğer bana ortak olan birisi varsa ya da birden fazla kişi varsa onlarda da aynı işlem açılmış oluyor. Tekrardan söyleyeyim, bu sefer onların parası bana gelmiyor. Yani paranız ortak olduğunuz kişiye geçmiyor. Tekrardan bunu da hatırlatayım. Bu noktada arkadaşlar keşfet kısmındaki Lider tablosu da yine ortak app'in bir özelliği. Yani kim ne kadar kar ettirdiyse son yedi günde, son otuz günde ya da bugüne kadar uygulamayı kullandığı süre boyunca en çok kar ettirenleri burada görebiliyorsunuz dostlar. Böylelikle sizin için karlı olan yatırımcıya ortak olabiliyorsunuz. Veya siz de burada insanlara çok kar ettirirseniz isminiz en üst sıralarda yer alabilir. Böylelikle diğerlerine para kazandırabilirsiniz dostlar. Açıkçası ben ortak app'i çok sevdim. Çünkü biraz yatırım yapmanın kanında, evet para kazanmak için yapıyoruz ama biraz da aslında eğlenceli olduğu için yapıyoruz. Yani ben şahsen yatırım yapmaktan acayip keyif alıyorum ve cidden ortak app bunu daha da keyifli hale getirmiş. Baksana şurada haftalık lider tablosuna tıkladığında liderlere çeşitli ödüller de veriyor. Bakın birinciye yirmi beş bin, on bin, altı bin, üç bin, iki bin ve gerçekten hani yeni bir uygulama olduğu için böyle deli gibi bir sürü insan da yok içerisinde. Yani siz de buralarda ilk sıralarda yer alabilirsiniz. Bu sizin için mümkün. Siz bu uygulamayı nasıl buldunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ücretsiz videolardan faydalanmak için kanala hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni videolardan haberdar olun. Hoşçakalın.